Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla gene karşınızdayız. Bu videomuzda Bandicam programının kurulumunu, niçin ve nasıl kullanıldığını detaylı bir şekilde anlatıp tanıtmaya çalışacağız. Eğer videoyu izledikten sonra bu videoyla ilgili aklınıza takılan sorularınız olursa videonun altındaki yorumlar bölümüne yazıp bizlere sorabilirsiniz. Bu arada küçük bir hatırlatma yapalım. Bu tür içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hadi geçelim videoya. Bandicam en iyi oyun, video, webcam ve ekran kaydetme yazılımı ve video çekme programıdır. Bu program oldukça küçük boyutlu videolar oluşturuyor. yirmi dört saat aralıksız video kaydedebilirsiniz. dört K çözünürlüğünde video kaydedebilirsiniz. YouTube'a dönüştürmeden video aktarabilirsiniz. Sınırsız dosya boyutu özelliğiyle videonuzu kaydederken sorun yaşamazsınız. Deneme sürümü sadece on dakikalık kayıt yapmamıza izin veriyor. Bandicam ekran video kaydedici ile bir P C ekranında belirli bir alanı kaydedebilir veya grafik teknolojilerini kullanan bir oyun kaydedebilirsiniz. Bandicam ekran kaydedici video kalitesini orijinaline yakın tutarken yüksek sıkıştırma oranıyla kayıt yapar. Ve Bandicam benzer işlevler sunan diğer programlardan çok daha üstün performans sağlıyor. Bandicam'le oyun, P C, webcam ekranı gibi tüm her şeyi kaydedebilirsiniz. Ayrıca A V I, M P dört ve birçok uzantıya isteğe bağlı olarak videonuzu kaydedebilirsiniz. Minecraft, YouTube, PowerPoint, webcam, Skype, video ve masaüstü ekranlarını gecikmeden kaydedebilirsiniz. Bandicam kaydederken videoyu sıkıştırır ve çok daha düşük işlemci ve RAM kullanıyor. Ayrıca H iki yüz altmış dört kodlayıcısını destekler. Video kaydetme programı olan Bandicam'in kullanımı da oldukça çok kolay ve basit. Yüksek sıkıştırma oranıyla mükemmel video kalitesiyle sınıfının lideri diyebiliriz. Sonuç olarak çekilen ekran görüntülerinde yani videolarda daha az gecikme var. Bandicam ses kaydetme özelliğiyle dilerseniz sadece ses kaydı gerçekleştirebilirsiniz. Bandicam bilgisayar ekranını kaydederken kullanıcıların çizgiler, kutular veya vurgular, okey işaretleri gibi çizmesine olanak tanıyan gerçek zamanlı çizim işlemini de destekler.
Bandicam, sabit diskinizin boş alanı olduğu sürece sınırsız kayıt yapabilirsiniz. Bandicam, öğretici dersler oluşturmak için ideal bir ekran kaydetme programıdır. En iyi video ekran yakalama programlarından birisi olup dilediğiniz oyun videosu ve sunum videolarını yüksek kalitede çekebilirsiniz. İndirip kurmaya çalışan arkadaşlara tavsiyem, adımları harfiyen yapmadığınız sürece programı full sürümde kullanamazsınız. Şimdi Bandicam programı nasıl kurulur, nasıl kullanılır, kurulum aşamasında nelere dikkat edeceğiz bir bakalım. Bandicam kurulumuna başlamadan önce antivirüs programınız varsa antivirüs programınızı devre dışı bırakın. Bandicam programını indirmiş olduğumuz klasörün içerisine bakıp kuruluma başlayalım. Klasörün içerisinde sıkıştırılmış olan Bandicam programını sağ tıklayıp klasöre çıkart diyoruz. Klasör şifresini girdikten sonra tamam diyoruz. Klasörün içerisine girdikten sonra Bandicam Setup Exe dosyası var burada. Ona sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Türkçe menüsünü seçip OK diyoruz. İleri diyoruz. Burada lisansla alakalı bazı maddeler var. Okuduktan sonra kabul ediyorum seçeneğini seçip devam ediyoruz. İleri diyoruz. Burada C dizinin içerisinde Bandicam klasörü açıp buraya kuracak. Kur deyip devam ediyoruz. Biraz zaman alacak. Evet. Bandicam programı çalıştır tikini kaldırıp bitir diyoruz. Evet, bunu aşağı indirdik. Evet. Program kurulmuş. Kapatalım bunu da. Başlat menüsünden Bandicam programının klasörünü bulup tıklayalım. Bandicam exe dosyasının üzerine sağ tıklayıp özellikler deyip dosya konumunu açıyoruz. Evet, indirmiş olduğumuz klasörün içerisine girip burada crack dosyası var sıkıştırmış. Buna sağ tıklayıp klasöre çıkart diyoruz.
Crack dosyasının içerisine girip e, iki tane dosya göreceğiz burada. Keymaker ve Loader. Önce Keymaker'dan başlayalım. Sağ tıklayıp klasörü çıkartıyoruz. Klasörün içerisine girip burada üç dosya var. Sağ tıklayıp hepsini seçip kopyala diyoruz. C dizinin içerisinde kurulan alana klasörün içerisine sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Burada Keymaker exe dosyasına sağ tıklayıp bir daha tıklayalım. Evet, yönetici olarak çalıştır diyoruz. Çıkan menüde herhangi bir mail sallayın. Mümkünse küçük harf olsun. E, Hotmail olur, Gmail olur, Yahoo olur. Hepsini kabul eder. Herhangi bir mail yazıp kaydet tuşuna basıyoruz. Kaydet diyelim. Evet, programımız fullenmiş durumda. Lisanslı olarak kaydedildi. Tamam diyelim. Bir işlemimiz daha var. Tekrar indirmiş olduğumuz klasörün içerisine gidip crack dosyasının içerisine loader sıkıştırmış dosyanın üzerine sağ tıklayıp klasörü çıkart diyoruz. Çıkan klasörün içerisine gidip loader exe dosyasına sağ tıklayıp kopyala deyip C dizinin içerisindeki Bandicam klasörün içerisine sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Tekrar exe dosyasının üzerine buradayken sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Programımız açılıyor. Lisanslı olarak kullanabilirsiniz artık. Bandicam programımızı kurmuş bulunmaktayız. Tam ekran kaydımızı ayarlayalım. Programımız şu an aktif. Pencerelere baktığımız zaman tam ekran ayarlı. Ee, Chrome'u açıp buradan YouTube'a girelim. Arama çubuğuna Sokak T V yazalım. Kanalımızdaki videolar arasından bir video seçip ekran kaydına başlayalım.
Yani bir tatlı olsaydınız videosu gayet ideal. Evet. Burada fare çevresince e, bölümünü seçip YouTube'da küçük pencerenin e, çizgi sınırlarından alıp sadece o küçük pencereyi kaydetmek isteyelim. Bunu şu köşeden alalım. Sadece ekranı alacak şekilde tekrar seçelim. Evet. Sol üst köşeden sağ alt köşeye kadar kenarlarda boşluk bırakmadan seçtik. Şimdi programımızın penceresini alıp aşağı indirdik. Bu menünün üst tarafında rec tuşuna bastığımız anda kayda başlıyor.
Evet, videomuzu durduralım. Kapattık buradan. Eğer Bandicam programımızı tam anlamıyla crackleyemezsek deneme sürümünü aktif ediyor ve videomuzun çekmiş olduğumuz videomuzun üst tarafında Bandicam yazısını filigran olarak gömüyor. E, maksimumda on dakikaya kadar çekim izni veriyor. on dakika sonra videomuzu durduruyor otomatikman. Evet, biz burayı kapatalım. E, başlat menüsünden Bandicam'e sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Dosya konumunu açıyoruz. Dosya konumunun içerisindeki keymaker exe dosyasına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Çıkan pencereye herhangi bir mail yazıp kaydet diyoruz. Evet, burada tamamlandı. Lisanslamış olduk. Bir işlemimiz daha var. E, indirmiş olduğumuz klasörün içerisine girip burada crack dosyasının içerisine loader exe dosyasına sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Ve C dizinin içerisinde Bandicam dosyasının içerisine sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Kopyala ve değiştir diyoruz. Evet. Burada loader exe dosyasına çift tıklayıp programı açıyoruz.
Bu işlem biraz zaman alacak yeni kurduğumuz için. Evet, penceremiz geldi. Chrome'u da açalım. YouTube'u açalım. Buraya Sokak T V yazıp kanalımızın yayında olan videolarına bir göz atalım. Buradan evet, hani bir tatlı olsaydınız eğer hangi tatlı olurdunuz videomuzu izleyelim. Bu videomuzun ekran kaydını alalım. Şimdi Bandicam programını açtık. Burada mouse'umuz ile seçmiş olduğumuz pencere sınırları içerisindeki alanın ekran videosunu kaydını alalım. Burada rec tuşuna bastığımız anda kayıt olacak. Diğer pencereyi kapattık. Burada bir ses hatası var. Tekrar basıyoruz. İptal. Bu benim bilgisayarımla alakalı bir sıkıntı arkadaşlar. Driver'ın güncellenmesi lazım. Evet, kaydımız başladı. Evet arkadaşlar, kaydımızı durdurup çekmiş olduğumuz videomuzu bir izleyelim.
Merhaba arkadaşlar, Sokak T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birbirinden ilginç sorularımız var. Bakalım nasıl cevaplar alacağız, çok merak ediyoruz. Hadi geçelim videoya.
Bunu söylemeyeyim ben.
Allah cezanı verecek.
Aynen, daha küçülüyorum ben.
Yılan.
Herkesin elinde. <laughs> Sokakta görebileceğimiz bir şey.
Güzelmiş.
Baklava fıstık, baklava fıstık.
Çünkü fıstık gibi. <laughs> O derece. Buna ben niye inanamıyorum ya? Eşimden bırakırsın. Bir tatlı olsaydınız ne olurdunuz? Neden?
Ee, tatlı olsaydım baklava olurdum.
Neden?
Hazmedilmesi zor ve pahalı. Yani herkes yiyemez.
Bir tatlı olsaydın ne olurdun? Neden?
Tatlı olsaydım ne olurdum? Trileçe olurdum. Trileçe.
Neden?
Sütlü, yumuşacık ve çok tatlı bir şey. Çok seviyorum trileçeyi.
İsminiz nedir?
Ayşenur.
Ayşenur.
Hatice.
Hatice. Bir tatlı olsaydınız ne olurdunuz?
Bir tatlı olsaydım ne olurdu?
Kadayıf falan.
Ne olurdun?
Tulumba tatlısı olurdum herhalde.
Sen ne olurdun?
Kadayıf.
Neden?
Böyle tel tel yani, ben sarı tel telim o yüzden.
Bir tatlı olsaydın ne ol- olurdu?
Baklava.
Neden?
Bence en güzel tatlı o. Ben en çok onu severim.
Bir tatlı olsaydınız ne olurdunuz?
Tatlı olmazdım, hiç sevmem.
Niye?
Tatlı hiç aram yoktur. Yani yaşamak için yiyenlerdenim zaten.
<laughs> Bir tatlı olsaydın ne olurdun? Neden?
Bir tatlı olsam. Ee, Yani baklava olurdum kişiye göre çünkü yani bazen çok şerbetli olabiliyor, bazen de acı olabiliyor.
Doğru, güzel cevap. Sen ne olmak isterdin?
Tatlı.
Bir tatlı olsaydın ne olurdun?
Ne olurdum abi, tatlı olan nasıl olacağım? Ee, kazan dibi.
<laughs> Neden?
Kazanın dibinde olduğum için. <laughs>
Kazan dibine, kazan dibine zannediyorum.
Selam. Heavy Metal Machines maçı oynayalım mı? Dört oyuncudan oluşan iki takımın bomba toplamak ve düşman üstüne götürmek için mücadele ettiği çevirim içi ücretsiz bir oyundur. Kazanan olmak için bombayı üç kez teslim edin. Zorluklarla dolu arenalardaki ölümcül araçları kontrol edeceksiniz. En baştan beğeneceksin.
Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Videomuzun bazı bölümlerinde duraklamalar ve ara geçişler olduğu için, videodan sonra reklamlar gireceği için ara bölümlerde duraklamalar oluyor. İlk duraklama bölümü tamamen internet hızıyla alakalı bir şey. Onun azizliğine uğradık diyebiliriz. Sonraki bölümlerde videodan reklama geçişlerde ara bir duraklama oluyor. Kısa bir saniye sürecinde. Bunun haricinde ekstra bir e, problem veya sorun teşkil edecek bir durum yaşamamışız. Videomuz oldukça güzel, net ve sesi de net anlaşılacak şekilde gayet kaliteli bir çekim olmuş. Bandicam bu konuda zaten en popüler programlar arasında kendisini kanıtlamış durumda. Ekran video kaydı almayı düşünüyorsanız gayet sağlıklı, güzel, kaliteli, yüksek çözünürlüklü ve net anlaşılır ses kaydıyla on numara beş yıldız bir program. Bu tür ekran video kayıt yazılımına ihtiyacınız varsa şiddetle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.